İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir Akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
E önce bir beni görmeniz gerekecek. Malum sizin için bu kadar yol geldim. Ha, adını saçlarından alıyorsun demek. Bak ben bu saçı kendime yapsam hiç olmaz.
Oo, havalı bir giriş.
Yanlış zamanda, yanlış yerdesin Hilal Savaşçısı.
Seni bu oyuncaklarla baş başa bırakmadığım için bana biraz kızmışsındır.
Cihazlara değer vermek siz zavallıların işi. Rasta'nın nasıl çalıştığını ve kim olduğunu zamanla öğreneceksiniz.
Dinliyorum.
Köprü altında bir zarf var. Gittiğinde nerede olduğunu anlayacaksın. Zarfın içindeki
Ne? Orhan abi sence biraz abartmamış mısın?
Biraz değişiklik yapalım dedim.
Biraz.
Bu şahesere sanal mı gerçek mi adını verdim. Çünkü aradaki farkı anlayamayacaksın. Nasıl ama?
Farkı anladım Orhan abi. Kask var ama motor yok. Ah Orhan abi ah. Tamam. Gönlün olsun diye deniyorum. Bu cihaza hiç ısınamadım bilesin.
Biraz tedirgin gibisin Fatih.
Silikon çipler üzerinden konuşmak kolay tabii.
Cihaz beyninden geçen tüm düşünceleri algılayacak.
Hepsini mi?
Tabii diğer antrenmanlardan tek farkı bu değil.
Olsa şaşardım zaten.
Her şey gerçek hayatla uyumlu olacak. Görevi tamamlayamazsan simülasyondan çıkamazsın.
Hadi Orhan abi gerçekten abartıyorsun. Orhan abi buradan bir çıkayım seninle konuşacağız. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Bunu bir filmde görmüştüm ama. Hı? Gördüğüm kadarıyla simülasyonda da çok geç saldırıyorsun. Ama saldırınca da hiç durmuyorsunuz. İyice bilgisayar oyununa döndü bu. Hayır bir şey değil. Arkamdan geliyorlar. Ha? Simülasyonu geliştirmişsin bakıyorum. Bakalım bunu yapabilecek misiniz? Görüşürüz. Saldıracaksanız saldırın ama.
Kalkmayın, sıkıntı çıkmasın. Hah. Orhan abi artık çıkabiliyor muyuz? Hı? Hmm. Vay arkadaş. Görüşmeyeli biraz serpilmişsin bakıyorum. Önce bir konuşsaydık. Orhan abi hiç ayarın yok. İyi uykular.
Simülasyon tamamlandı.
Süper kahraman inişi. Aa! Aa! İnememişim. Orhan abi bitmiştir. Bu makineyi depoya kaldırıyoruz.
Simülasyonu çok kısa bir sürede tamamladın Akıncı.
<clears throat> Aa güzel. Bizim çocuklar da hiç boş durmuyor. Arkadaşlar erkencisiniz bakıyorum.
Hazırlıkları sabahtan halledelim dedik hocam. Afişi beğendiniz mi?
Muazzam.
Elbette beğenecek. Ben yaptım.
Aferin sana.
Değil mi hocam? Beğendiniz değil mi?
<laughs> Evet evet güzel olmuş.
Bunların broşürlerini okullara dağıtmıştık hocam. Girişte de olması hoş olur diye düşündük.
İyi yapmışsınız.
Tanıtım çok önemli.
Çok haklısın. O zaman siz işinize bakın. Ben de içerideki hazırlıkları tamamlayayım.
Hocam kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam.
Görüşürüz hocam.
Tamam hocam, kolay gelsin.
Milli Arşiv binasına çok sayıda yabancının girecek olması seni tedirgin etmiyor mu?
Niye tedirgin olayım? Hepsi öğrenci.
Furkan da öğrenci ama araştırdığı konuları düşününce.
Cezeri, sen de her şeyi kafaya takıyorsun.
Hemen Güney Afrika operasyonunu başlatın bugün.
Cevdet Bey, bu aylardır planladığımız bir proje. Akıncı son operasyonların hepsini engelledi. En ufak bir hareketlilikten haberi oluyor. Bize müdahale etme ihtimalini ortadan kaldırmadan operasyona başlamalı mıyız? Emin değilim.
Bu kadar beceriksiz olmasaydınız böyle bir sorunumuz olmayacaktı. Belki de size bu kadar büyük işler vermekle hata yapıyorum.
Bana komedyen olmalısın dedi.
Vah vah, çok ayıp etmiş. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dediğimi yapın, bir sorun çıkmayacak. Çünkü Akıncı bugün biraz meşgul olacak.
Aa!
Siz nereden biliyorsunuz efendim?
Bir dostum haber verdi.
Hmm, suratını düzelt artık. Öyle kalır bak.
Seninle dalga geçselerdi sen de böyle olurdun.
Hiç sanmıyorum. Çünkü benim göz alan mor bir kıyafetim yok.
Sen de mi?
İnternette Arşiv Akademi'nin eğitim programını gördüm. Çok faydalı olacak bir etkinliğe benziyor.
Hı?
Sen de uygun görürsen programı tamamlayan başarılı bir öğrenciye burs vermek istiyorum.
Aa, muazzam fikir Cevdet abi. Bu haberi öğrencilere sen versen diyorum.
Maalesef işlerim çok yoğun. Ben gelemeyeceğim ama beni temsilen Nergis'i gönderirim.
Tamam Cevdet abi. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.